Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie Mini açıyoruz. Açıkçası şöyle açmıyoruz. Ben açtım. Bekleyemedim. Ben şöyle suda renk değiştireninden aldım. Gerçekten çok merak ediyordum. Kutusunu açtım. Ve şimdi suya da koydum. Bebeğimiz burada. Bu şekilde kapağını açalım. Yani şöyle parmağım kadar, hatta daha küçük. Burada suyu ne kadar dolduracağımız yazıyor. Açalım. Böyle bir bebek. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Açık ama güzel çıktı açıkçası. Bu şekilde oturabiliyor da. Ayrıca bunun setleri de var biliyorsunuz. Mesela karavan seti falan oraya takılması için böyle delik yapmışlar. Bence gayet güzel ama niye minisini yapıyorsunuz, ne gerek vardı da diyebilirim. Ama güzel olmuş bence. Bunu da açmış olduk. Kutusunu geri koyalım. Tersten. Ayrıca bunu su koyup böyle çalkalamak da çok eğlenceli. Çünkü suyu koyduğum bu mordu. Çalkaladım ve suyun rengi mor oldu. Çalkalamak çok eğlenceli. Sanki bir fidget gibi ses geliyor. Fidget demişken şöyle bir şey var. Şimdi sese bakın. Bunu böyle ittiriyorum. Çok iyi bir ses yok mu? Biraz yüksek ama güzel bence. Görüşürüz.